Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber yüzüyoruz.
Yüzüyor musunuz? <laughs> Hayır hayır. Bugün kardeşinle beraber banyo yapacaksınız. Küveti su dolduracağız.
Ben yıkayacağım.
Bir dakika bir dakika. Bak şarkı söylüyor.
Ben yıkayacağım ama.
Azra söyle.
Ama ben yıkayacağım değil mi?
Evet, bugün Arya Azra'nın başını yıkayacak. İkisi de banyo yapacak. Banyoya girdiler. Şöyle küveti su dolduruyoruz önce. Arya, o elindeki ne? Nasıl bir şey o oyuncak?
Şunu çıkarayım.
Hayır, bana yapma. Bana niye yapıyorsun? <laughs> Azra'ya yap, Azra'ya yap. Kızım kızım, aa! Buraları hep ıslattı ya. Kızım içeride yapsanıza. Sen şimdi
Hayır, olamaz köpüğüm.
köpük mü istiyorsun? Tamam dur, ben şimdi size köpük yaparım bununla, tamam mı?
Çok olsun ama.
Azra da bugün biraz hasta, ateşi vardı dedik biraz serinlesin.
Tatlım.
Şimdi ılık su hazırlıyoruz.
Yıka.
Birlikte yıkanın bakalım. Arya, sen Azra'nın başını nasıl yıkayacaksın?
Yıkarım.
Yıkayabiliyor musun? Sen kendini yıkanabiliyor musun?
Evet, zaten bir kere kendimi teyzemlerde yıkadım sen yokken.
Kendi kendini yıkayabiliyorsun.
Bir yere gitmiştim.
Evet, Arya artık tek başına banyo yapabiliyor. Bazen izin veriyorum. Yavaş yavaş alışıyor. Bugün de kardeşinin başını yıkayacak. Azra.
Heyecanlıyım.
Hay.
Şuna bakın. Bununla yıkayacağım kendimi de.
Evet, bebek şampuanıyla.
Bu altınla yıkayacağım. Azra'yı bebek şampuanıyla, kendi altın şampuanıyla. Bu da yumuşa, yumuşatsın diye.
O da saç kremi, saçı yumuşatıyor.
Bir de bu. Bu kadar şimdi.
Tarağımız var. Evet.
Bir de liflemeyi de bununla yapacağım.
Liflemeyi unutmuyoruz. Banyoda bol bol keseleniyoruz, değil mi? En önem verdiğimiz şey. Kokmamak için.
Ay.
<laughs> Kendi suratına su sıktı.
<laughs>
<laughs>
Böyle yaptım. Aa, ay. Ay.
Ay ay ay, su da doluyor bu arada. Küveti dolduracağız.
Çok çabuk.
Birazdan köpük yapacağız.
Arkadaşlar köpük yapıyorum şimdi. Aa!
Bitti. İçine su doldur. Arya içine su doldur. Tekrar dök. Azra da ördeğini almış. Azra, ördeğine bakabilir miyiz?
Ama anne dünyada su bitebilir, o yüzden birazcık kullanalım değil mi?
Bak bak. Evet, haklısın. Ama biz zaten normalde böyle yapmıyoruz. Nadiren böyle küveti dolduruyoruz. O yüzden bir şey olmaz.
Şu kadarcık.
Evet. Yo yo, bugün tam dolduracağız da. Her zaman yapmıyoruz bu küvet doldurma işini. Bir defadan da bir şey olmaz. Bugün eğlence zamanı. Azra bak bakın çok güzel. Aynı senin gibi.
Az daha hasta diye yapıyoruz değil mi?
Yo, zaten yapacaktık bugün. Arya bu arada tabancan çok güzel. Ben tabancana bayıldım ya.
Hı?
Çok eğlenceli. Bir daha su sıkar mısın?
Tamam, sana sıkacağım.
Bana değil kızım. Sıkacak başka yer mi kalmadı bana sıkacaksın?
Öyle değil. İndir. Ay. <laughs> Ne yapıyor senin ablan ya? Azra?
Anne arkamı kapatmamışsın.
Aa, dur kapatalım hemen. Evet şimdi Arya başlıyor Azra'nın başını yıkamaya.
Evet.
Hadi bakalım Arya nasıl yapacaksın?
Evet. İlk önce birazcık su yapayım.
Kızım suyu oradan mı alıyorsun? <laughs> Azra garibanı pis suyu oradan alıp Azra'nın kafasına döktü. Evet bakalım Arya nasıl bir iş çıkaracak.
Şaka şaka.
Dur oradan kaynar gelebilir. İlk önce ayarlamasını yapalım.
Tamam yaptım.
İlk önce ayarla. Yaptın mı?
Ilık.
Ilık mı? Tamam.
Tatlım. Uslu dur yoksa gözüne çıkartırım.
Tamam tamam bu kadar ıslatma yeter. Bence şampuanını dök. Şimdi köpürt.
Krem krem krem.
Kreme gerek yok, kreme gerek yok. Saçı kısa zaten.
Ay. Ay.
Düştün mü?
Biu biu.
Tamam. Yeter.
<laughs> Allah şaka yapıyorum.
Azra dur bakalım ablan yıkayacak seni. Otur Azra otur.
Yıkanıyorsun.
Azra otur.
Yıkanıyorsun.
Arya saçını ilk önce şöyle bir elinle ovalaman lazım.
A, Z, B, C, D, G.
Ovalaman lazım saçını. O gelmez, o gelmez.
Gel tamam.
Heh.
Hop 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 hop.
Tamam tamam dur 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 bekle bekle. Bak bak nerede? Tamam. Şimdi tara tara.
Dur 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 dur.
Azra dur Azra dur abla başını yıkasın.
Tarak nerede? Tarak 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 tarak.
Suya düşmüştür kesin.
Anne, anneciğim. Ah, suya dalıp bula, bulabilirim. Benim benim.
Canım bunu mu istiyorsun? Al canım. Al canım. Bulamadın mı tarağı?
Suda suya dalacağım da bunun içine girdi.
<laughs> Burnunun içine mi girdi köpük?
Neyse. Köpüksüz olan bir yere dalayım.
Dur ben diğer tarağı getireyim.
Tarağı buldum. Ay kimse.
Siyah olanla tara Arya. O daha rahat tarıyor.
Tatlım.
Yavaş tara. Tamam tamam. Bekle bekle. Tamam tamam. Arya yavaş yavaş tara. Tamam. Aa bitti. Çok güzel olacaksın Azra. Çok temiz olacaksın.
Tamam.
Ablası düzgün yapar mısın? Tamam ağlama tamam.
Evet. Anneciğim. Dur önde görünsün. Anneciğim.
Tamam Azra ama yıkanman lazım. Hmm.
Kaç gündür pistik ya.
Bu da bizim öpücük şeklimiz.
Kaç gündür pistik ya değil mi? Bir güzelce yıkayayım ablası.
Evet. Bir, bir güzelce yıkanın, paklanın, temizlenin.
Ablası çok güzel yıkıyor ha.
Evet. Ablası bu işi biliyor ablası. Her tarafı ıslattı ablası.
<laughs>
<laughs> Ablası beni bile küvetin dışında yıkadı yani, düşünün. Tamam, şimdi kremimiz.
Ayağı bile ıslanmış.
Şimdi saçını kremledin. Bu sefer de şampuan yapacaksın değil mi Arya?
Evet.
Hadi şimdi bebek şampuanı yap.
Bebek şampuanı yapacağım ben daha.
Azra çok mutsuz şu an. Ama ben yıkarken de böyle o. Ben yıkadığım zaman da böyle.
Bo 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 bo.
Tamam ama dur. Sadece küvette suda durarak olmuyor. Arya ilk önce elinle yedir onu. Arya ben nasıl yapıyorum? Arya öyle değil. İlk önce şöyle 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 yapman lazım. Ha? Öyle öyle köpürecek o. Köpürecek. Ha? Tamam.
Ay, mis gibi kokuyor ya. Çocuklar bunlar.
Azra otur. <laughs>
<laughs> Tamam.
Ha tamam. Otur. Tamam şimdi tara Arya.
Şuna bak, saçını köpürttüm de köpürttüm ya.
Tamam tamam. Bitti bitti. Çok güzel kokacaksın.
Şurasına bakın.
Çiçek gibi.
Sarı. Sarı. Saçı sarı, gördünüz mü?
Evet saçları birazcık sarı.
Anneciğim.
Anneciğim az kaldı.
Tarak nerede?
Hmm. <laughs> Bana öpücük atıyor.
Tarak kayboldu yine.
Onu, onu kurtarmam için bana öpücük atıyor.
Anne tarak kayboldu.
Yine mi kayboldu?
Neyse bunu bunu. Bununla tararım.
Hadi tut elimi tut. Tamam gelme gelme. Arya kaçıyor.
Azra!
Arya banyodan kaçıyor.
Kaçmak yok.
Ablam bırakmıyor seni.
Şimdi vücudunu yapıyorum arkadaşlar.
Tamam annem az kaldı az kaldı.
Dur dur.
Arya vücudunu da lifle, vücudunu da lifle.
Ay. İyi yaptın mı?
Evet evet saçını çok güzel yaptın.
Anneciğim. Ne?
Anneciğim tamam kollarını falan da lifle.
Anneciğim. Tamam. Ne? Hayır. Evet gördüğünüz gibi. Tamam, bacağımızı da yapalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ben de bunlarla gideceğim şöyle. Böyle yürüyeceğim. Aa!
Evet Arya Azra'nın başını yıkadı. Güzelce banyo yaptılar. Şimdi çıkma zamanı. Hadi saatler olsun. Azra'ya da geçmiş olsun mu diyelim arkadaşlar. <laughs> Çok üzgün görünüyor. Görüşürüz.
Görüşürüz.